YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere evde kolaylıkla yapacağınız yumuşacık sandviç ekmeği tarifiyle geldim. Hazır okulların da açılma vakti gelmişken yapıp dondurucuya kaldırabileceğiniz, istediğiniz zaman çıkartıp aynı yumuşaklıkta içlerini doldurabileceğiniz ölçüleri tam bir tariftir. Buyurun hazırlanışına geçelim. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü klasik 200 mililitrelik su bardağıdır. Derin bir yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket kuru instant maya ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp ön mayalama işlemi gerçekleştireceğim. Tarifin bazı püf noktaları var. Bunları sizlere detaylıca anlatacağım. O yüzden videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Kapağını kapattım. 5 dakika mayanın aktifleşmesi için beklettim. Gördüğünüz gibi şu şekilde köpük köpük olmuş. Şimdi bir tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Tarifimde kullandığım malzemeleri de videonun altına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Yumurta akını da şöyle çok hafif karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Burada toplam 5 su bardağı un var. Hepsini ekledim bir cesaretle. Tarif 5-5,5 su bardağı arası un alıyor. Unun markasına, kalitesine göre aldığı un miktarı hamur işlerinde her zaman değişiklik gösterir. Bu yüzden 5 su bardağını ekledim. Geri kalanı siz de yumuşaklığına göre artırıp azaltabilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim bu arada ve hamuru yoğurmaya başladım. Şöyle hamur toparlandıktan sonra 50 gram, yani şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. İçerisinde başka bir yağ kullanmadık. Sadece bu yağ ile hamurumuzu yoğuruyoruz. Güzelce tereyağını yedirelim ve yoğurmaya devam edelim. Yine püf noktalarından birisi, her zaman hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel dokuda bir hamur oluyor arkadaşlar. Ben şu an önümde tripod olduğu için zorlanıyorum gerçekten ama ara ara kapatıp şöyle gücümü vererek masaya alıp hamuru yoğuruyorum. 4-5 dakika hamuru güzel bir şekilde yoğuralım. Şöyle yoğurdum, toparladım. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum hamurumu, üzerini kapatıyorum. 2 katı olana kadar mayalandıralım. Havalar da sıcak olduğu için mayalanma işlemi çok hızlı gerçekleşiyor. 20-25 dakika gibi bir sürede hamurum mayalandı. Şimdi önemli noktalarından birisi, içindeki maya kokusunun çıkması için hamuru bu şekilde toparlayalım. Havasını biraz söndürelim. Daha sonra tekrar bezelediğimizde ya da tepsi mayasında tekrar mayalandırma işlemi uygulayacağız zaten. Bakın hamurun dokusu o kadar güzel ki gözenek gözenek. Çok güzel bir hamur oluyor. Yaparken siz de fark edeceksiniz arkadaşlar. Hamuru kabın içerisinden çıkartıyorum. Yine elimle biraz toparlayıp bezelere ayıracağım. Bu hamurdan 12 tane sandviç ekmeği yapacağız. 12 eşit bezeye ayırıp bezelere güzelce eşit büyüklükte olacak şekilde yuvarlayalım.
Tarifimi nerelerden izlediğinizi belirtmek isterseniz yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi okulların açılma vakti çocukların beslenmesi için kurtarıcı tariflerden birisi. Yapıp dondurucuya kaldırıp dilediğiniz zaman çıkartıp çocuklarınızın sevdiği iç malzemelerle içini doldurabilirsiniz. Yumuşacık aynı lezzette kalıyor. Hamuru bezelerken de bu şekilde içine içine katlayarak topladığınızda güzel düzgün formda bir beze oluşturursunuz. 12 bezenin hepsini de güzelce yuvarladım. Üzerlerini kapatıyorum. 10 dakika mayalandırıyorum. Şimdi sandviçin şeklini oluşturmaya geçiyorum. 10 dakikada tekrar gördüğünüz gibi pofuduk pofuduk kabarmış bezelerimiz. Elimle büyütüyorum ve gördüğünüz gibi arkasını çevirdim. Çünkü o yuvarladığım bezeyi yaparken yuvarladığım kısım alta gelmişti. Onu içeride bırakıp dış yüzeyinin daha düzgün olması için tersini çeviriyorum. Hamurun köşelerinden çektirerek kare şeklinde oluşmasını sağladım. Çünkü ekmeğe şeklini verirken düzgün olmasını istiyorum. Kare formda hamuru açalım. Daha sonra içine içine katlayarak saralım. Ve bu uç kısımlarını çok sıkıca kapatalım arkadaşlar. Pişerken buradan açılabiliyor. Benim bir iki tanesi açıldı çünkü. İlk hamurumu hazırladım. Sandviçimizin şekli bu şekilde olacak. Geri kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Bu açma aşamasında da elinizi yağlamanıza gerek yok arkadaşlar. Eğer yağ kullanırsanız hamuru böyle topladığınızda, sardığınızda tekrar açılır, birleştirmekte zorlanırsınız. Pişerken de açılır. Bu arada gördüğünüz gibi bir de bu tarafa doğru kameraya göstererek bu ikinci yaptığımı çektim sizler için. Böyle içine bastıra bastıra, sara sara, sıkıştıra sıkıştıra rulo yapalım mümkünse. Yine son olarak bu kısmını çok sıkı bir şekilde kapatalım. Sandviçlerimiz bu şekilde hazır olmuş oluyor. Bir kere deneyin. İnanıyorum ki sürekli yapmak isteyeceğiniz tariflerden birisi olacak. Çok lezzetli, yumuşacık dokuda ve basit bir tarif. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine hamurlarımı diziyorum. 12 beze çıkmıştı. 2 tepsiye ayırdım. 6'şer 6'şer aralıklı şekilde hamurlarımı diziyorum. Tepsi mayası için 15 dakika üzerini kapatıp hamurları mayalandırıyorum. Üzerine yumurta sarısını ayırmıştık. Bir yemek kaşığı kadar da süt ekledim ve karıştırıyorum. Sandviçlerin üzerlerine bunları sürerek fırına göndereceğim. Bu arada fırını 190 derece alt üst fansız ayarda ısınmaya açtım arkadaşlar. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürdüğüm sandviç ekmeklerini ısınmış olan fırına göndereceğim.
Ekmeklerin her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürelim. Ben üzerlerini sade bıraktım ama üzerlerini susam ya da çörek otu atabilirsiniz. Isınmış olan fırına ekmeklerimi gönderiyorum. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Piştikten sonra üzerlerini yine bir örtüyle kapatıp yumuşamasını sağlayalım. Daha sonra dondurucuya kaldıracaksanız poşetlere koyup kaldırabilirsiniz arkadaşlar. 10-15 dakika örtünün altında beklettim. İlk çıktığında üzerinin dokusu biraz sert oluyor ama örtünün altında beklettiğinizde gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık, içi de yumuşacık. Evde yapabileceğiniz en güzel sandviç tariflerinden bir tanesi arkadaşlar. Başka tarife gerek yok. Gerçekten bu tarifi deneyin mutlaka. Beğeneceğinize gönülden inanıyorum. Şöyle arasını açıp biraz domates, salatalık, peynir ve yeşillikle sizler için hazırladım. Bakın iç dokusuna pamuk gibi ve çok lezzetli bir ekmek oldu gerçekten. Denerseniz de yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tarifimi sevdiklerinize de gönderebilirsiniz paylaş butonundan. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman yeni tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.